Şimdi burada H T M L kodlarına nasıl P H P yazıldığını da göreceğiz. Bunun için do, do'yu başlatıyoruz. Bakın prototipimizi önemli. Prototipimize bakarsanız do diyorduk. Bu kısmını alıyoruz. Prototipimizin üst kısmını bir kere başlatıyoruz. Burasını başlattık. Daha sonra geliyoruz. Burada yine P H P içinde echo ile bunları tek tek yazdırıyoruz. Echo T R, yine echo T D, echo T D diyorum. Echo yine T D diyorum. Bakın prototipteki komutlarımızı da tamamlıyoruz. Echo T R. Şimdi artırım yapmak gerekiyor biliyorsunuz. Şimdi öncelikle şu P H P'mizi burada bir kapatalım. İsterseniz buraları başlangıçları olduğu için bu şekilde yap-, yapabilirsiniz. Direkt buradan devam edebilir. Echo diyorum. Evet. Bunu da böyle yapmazsanız while'ı bitirirsiniz ve parantezi kapatıp şarta geçersiniz. Dolar sayı küçük olduğu sürece beş diyorum. Bir tane de dolar sayı tanımlaması yapalım. Burası do while kısmı. Dolar sayı eşittir beş. Pardon, birden başlasın.